Cengiz şunları atsana eldivenini.
<laughs> Ya
Oğlum onu eldivenle de ellenmez o amına koyayım.
Benim eldivenlerim öyle değil.
Yaprak maprak.
Şey var mı?
Ya bunun altına direkt işte bir tur taş diyeceğiz. Taşların üstüne odun koyacağız. Ama her türlü amcık kokar. Ya bizim gömme hayal oldu Cengiz.
Evet.
Ya gömme zaten yapılmaz abi siz.
Abi bence de gerek yok bu kadar gömmeye ya.
Gömme ne amına koy?
Ya oğlum Karadenizli maceracı olacağım, bir sus
Ya
Ya ne
ya.
sikeyim Karadenizlileri götten
alaka gömme? Piç edeceksin.
Evet Karadeniz.
sikeyim ya. Ama bahçede.
Daha bir saat var. <laughs> Daha bir saat var aydınlanmasına düşün.
Evet.
Ve
Oğlum biz baya erken çıkmışız lan.
evet ateşi yaksak.
Yakacağız.
Bir de onun şey almasını bekleyeceğiz. En son külün üstünde pişirecek.
Tamam işte daha erken yakmamız gerekiyor.
Evet.
Ben o kadar aç değilim daha zaten.
Sen de çekme.
Ekstra odun lazım. Çekmiyor.
Tamam, odun isteyeceğim birazdan.
Bana bağlayacağız çünkü bebeğim.
Oo!
İşte bak <laughs> bunu istiyordum ya.
Salak orospu çocuğu. <laughs>
Ne sandın peki?
Ne bileyim ben ama yanında böyle diye ses geliyor orospu çocuğu. O zaman da bunlar kanıt olarak kullanılır da.
Harbiden.
Ya mal orospu çocuklar işte.
Harbi lan ben burada Kaan'ı vursam o boşları götten.
Ya bir şey diyeceğim de.
Song baby.
Da spotunu kameranın önüne koysana.
Dur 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 dur. Bir dakika, şu çalılar tutuşturmak için. Bunlar var ya bir yanıyor var ya, za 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 diye yanıyor bunlar.
Ben buldum işte zaten.
Tamam.
Al.
Beyler ateş çok hacimsiz.
Run into the shadows. Al.
Ya.
<laughs> Run into the shadows. İlk defa işin şarjı bıraktım.
좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Ya Ertan değiştirsin sen.
Gülüşe bak amına koyayım maymun.
Dur getir amına koyayım. Ver şunu.
Ya oğlum yarrak.
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but
Woo! Amına koyayım ya.
Nasıl bende? Ha bu jelmiş amına koyayım. Ben bunu enerji içeceği sanıyorum amına koyayım. Ertan kapat çakmağı. Çakmağı kapat. Çakmağı kapat.
İğrenç koktu ya.
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you.
Tamam yeter yeter.
Get you, get you.
<laughs>
Ya gel hiç kullanmadan. Oğlum deli. Oğlum sen ne biliyor musun? Benzin gibi düşünüyor. Sıkıyorsun her tarafa. Şunu bir çaktın mı bunun hepsi alev aldı.
Hadi yak bakayım şuradan. Elimiz yansın da.
Jelle başka bir şey almış.
<laughs> Yandı yandı. Oha! Anasının amı gibi yanıyor.
Oğlum size dedik jel diye amına koyayım.
Beyler.
Şak deme.
Oğlum bunlar ıslak mı ya?
Şu an
Oğlum onlar şey.
Jel mi bu amına koyayım, ıslak mı?
Evet o jel.
dur şimdi.
<laughs> Elin yanacak ha.
Main base odun kalsın.
<laughs> Şimdi zımbırtımı.
Çok hafif.
Sigaramı yak şimdi sikeceğim abi.
Al şuradan yak.
Kaç sigara izledim.
Dur bir dakika.
Burada.
Yalnız ben kola içmiyorum. Ice tea yok mu?
Ya.
Oğlum bak ormanda üstün başın kirli olması kadar havalı bir şey yok. Bak bana sik gibiyim.
Bence de ya. Ne olmuş? Sucuğun arkası terlemiş. Niye yemiyorsun asker?
<laughs> Oğlum vallahi doydum amına koyayım. İki tane simit yedim ben gelirken açma.
Abi onlar benim bacağıma yar.
Tamam bana da. Ah!
Bir ara Johansson porno yok muydu ya? Ayarlayalım. Nasıl olsun, az mı pişsin beni bir siksin. Anlasak olmaz mı bunu?
Yok yok.
Yok.
Seninki pişti zaten. Seninkinin yerine koyarız oğlum.
Uzun bir şey ver.
Uzun bir şey. Hemen.
Ver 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 ver.
Keşke sokmasaydım boka.
O senin miydi?
Evet.
Hiçbir şey olmaz. Şurada nükleer atık.
Cenk.
Cengiz ne yapıyorsun?
Ya benim sucuk pişiyor mu orada?
Allah aşkına Cengiz'e bak.
<laughs> Ya o ne oğlum ya?
Homelander mısın sen amına koyayım ya?
<laughs> Çok korkunç. Sucuk pişiyor mu?
Bence pişmiyor.
Bence de pişmiyor.
Oğlum şurada domuz mu görüyorum ben, ayı mı amına koyayım?
Ama sen halüsinasyon mu görüyorsun?
<laughs> Halüsinasyon görüyorum ben. Soyun omre muyonda bu değil mi? <laughs> Ananı sikeyim bir şey yok.
Evet abi ekmek şu an
Ay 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 ay.
Hiçbir
kanserojen ekmek.
Ay ay mi amor.
şey olmaz ya. Kanser sen kaç yılda olmayı bekliyorsun?
Abi birazcık jel atalım.
Ufak bir jel ver bakalım.
Ya, ufak böyle.
Abi jelin hepsini bitirin çünkü ben onu eve geri götürmeyeceğim.
Cengiz yemeyeceğine emin misin?
Ya eminim amına koyayım, istemiyorum.
Tamam ya.
Sen kaybedersin.
Ya tamam ya. Hep.
Sen kaybedersin.
Ananı sikeyim.
Patlayacak. Boom! Headshot!
Ertan çok komik çocuksun. Keşke yakışıklı olsan. Ben şu an...
Ekmek niye yerde amına koyayım?
Şunu ben bir kalitesi...
Baltam nerede?
Ben de görmüyorum.
<laughs>
<laughs> Şunun bir kalitesine bakalım. Fırlatabiliyor muyuz?
Hayır.
Tamam. <laughs> Fırlatma baltası değil mi lan bu?
<laughs>
<laughs>
Hayır, fırlatmak tekme atarım. Bir senin balistik gözlüklü zaten.
Ya amına koyayım.
Abi onu...
Tutuşa baksana. <laughs> Dur onunla şey sucukları şey yapacağım ben. Benimkinin anası. Ya! Şurada çalıya çırpıya sür işte. O sucuklu, sümüklü.
<laughs> Çok iyi.
Gözü Ertan!
Ne oldu, düştü mü?
Ertan! Ekmeğini al, ekmeğini al, ekmeğini al.
Hayır, sakin ol, sakin. Tamam, ekmeği sen al.
<laughs> Tamam, kan acımayacak.
Oh.
Oo.
Ekmek. Abi sucuk tavada duruyor. Dur.
Al ekmeğini.
Dur dur. Benimki de pişsin biraz. Seninki kömür.
Abi ben oradan keseceğim amına koyayım. Harbi benim kömür oldu.
Olsun olsun, dur. Bu ekmek benim mi?
Evet abi.
Abi ben bunu bir yarısını yerim, bir yarısını yemem ki. Seninki az mı?
Ertan sen 3. sandviçini mi yapıyorsun?
<laughs> Evet.
Tam bana 50 lira at akşam.
Ya siktir. Ben sana ayarlayacağım. Sen niye bunu götürmüyorsun?
Ya ben bunu götüme mi sokayım evde?
Bence makul.
Akşam sikim alev alev yanarken bunu da dökerim üstüne, tam olur amına koyayım. Böyle bırakıp gitsek ne olur? Bence hiçbir şey olmaz.
Ananımızı bir sikerler böyle. Jandarma. Götümüzü öptürür. Oh yeah!
Kar eldivenlerini mi giysem ya? Ellerim dondu.
Ya bu ne amına koyayım?
Abi sucuk. <laughs>
Sen etmeden durmuyoruz. Şunu götüme koy.
Tamamdır beyler. Kaydı durduruyorum. Son bir Ertan Rauf selamı.
Önden.
Önden gideyim geri mi geleyim? Evet, gideceğimiz yer burası.
Yo, dönmene de gerek yok aslında, dönebilirsin.
Buradan o adam çıkmış mı arasında?
Yok oğlum, o adam Alaska'da.
Kim o?
Ya Alaska işte böyle şeyler oluyor ya.
Hadi.
Outdoor Boys şeyde gitti mi diyor.
Geliyorum asker.
Ah siktir be, gökyüzü mükemmel görünüyor.
Amına koyayım, sen nereden çıktın burada?
O kütükten sonrası kolay.
Tam işte o kütüğü geçmek birazcık problem. <laughs> Adamın ayağı kuma gömüldü.
Onuru sikeyim.
<laughs> Nasıl da?
Oh! Abi sana bir şey diyeyim mi? Yolun yarısında öleceğim diye düşündüm.
Ayağımı koyacağım bir yer yok amına koyayım.
Yaş 70, yolun yarısı.
Bak o dallar yer. <laughs> Buradan da çok zor gözüküyor amına.
<laughs> You made it.
Come. We fucking made it guys.
Nereye fucking made it amına koyayım?
Adam arkada kaldı. Hani biz arkada asker bırakmıyoruz.
Hayır,
Oğlum
Düşerse bunun videosu olması lazım.
Oğlum adam ölecek amına koyayım. Neyin videosundan bahsediyorsun?
Sikeyim. Oğlum nereye bastı burada?
Bak.
Ayak izi de yok amına koyayım.
O taşa bas. Ama o taş giderse ölürsün.
Oğlum o kutunun üstünden yürü.
Evet, o kütük kaymıyor o kadar.
Oğlum şu arkamız mükemmel ya.
Kendini yere yapıştır bak, arka üstü öleceksin.
Ertan bak şu tepeye bak be.
Kayıttayız.
Önce bir biceps var.
Kamp aldıktan sonra aldık.
Oo.
Of çok iyi.
Ya oğlum o kaya üstünde su evet.
Kaya mı parlıyor?
Üstü ıslak parlıyor.
Oho, yol çok iyi.
Beyler UFO bulduk. NASA'yı arayın.
Oğlum şu yola bak, ananı sikeyim. Öf, arkaya bak.
Ben bu UFO'yu satıyorum. Almak isteyene 500 YTL artı KDV.
Natural.
Zoomlayamıyorum amına. Evet. Çok iyiyiz abi.
Ertan bayağı dur bak. Şurada Kaan var. <laughs> Şurada Ertan <laughs> bana diyor ki, yere otur beni göreceksin diye ama <laughs> terörist gibi çökmüş oraya.
Sen ne buldum dedin?
Cennetteyiz. Şu an Kaan ve Ertan görüş mesafemden çıktı. Ama çok güzel bir açıklığa geldim. Harika resmen. Mükemmel.
Orada duracak mısın? Çıkayım mı, ineyim mi?
Abi çıksam bile her türlü geri ineceğiz. Yani ben birazdan inerim.
Tam görünmeye değerse geleceğim hızlı bir şekilde.
<laughs> Evet
Yoldan mı iniyorsunuz yoksa amcığından mı?
Ertan'ı buldum. Şu an ilerliyoruz.
Cengiz oradan sağ çapraza sallan aşağıdasın abi. Yol çok dolanıyor.
Karı olsa. <laughs> Kendime siktirteceğim o karıyı da.
Orada anın bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür.
Şimdi de alın elinize.
Ha, şimdi şey bence. Bir adım geriden gelelim, alıp gidelim.
Olabilir.
Abi o zaman bir önceki videoyla nasıl şey yapmayı planlıyorsun?
Ya bir önceki videoda şey olacak. Arkamızı döndüğümüzde bu tarafa girecek.
Ya bir shut the fuck up. Elini al, sapla, sonra yürü.
Şöyle koyup aynı anda koyacağız, yürümeye başlayacağız.
Aynen.
Büyük ihtimalle o daha güzel olacak.
Şöyle havada başlayalım.
Tamam, okey.
Herkes hazır mı abi?
Hı hı.
Hazır ol. Kaldır. 3, 2, 1. Tamam hadi dön tamam hadi.
Bence
Abi dans edecek hal kalmadı bende.
Ertan geç şuraya.
Abi diğer videoyu dik mi
ben sağ.
Tamam dur.
Kaan ortada.
çektik, yan mı çektik?
Heh. Tamam ben de şuraya geçeyim.
Şu mu?
Bak şimdi. Tuttuk. Uzattık. Ne olduysa oldu artık.
<laughs> Tam sokmadan.
Sonra döndük arkamız, tamam mı?
Tamam.
Bir adım attık. Vurduk. Direkt vurma abi.
Bir ya
Senkronize oradaki
Senkronize bir şekilde yapmayı deneyelim.
okey.
O açık olursa daha işime gelir. Şu ortaya kısa daha kolay olur.
şu alt taraf saplanması lazım, sapla.
Derken
Ya bunu da aç. Şuradan çıksın yeter. <laughs>
iyi, okey.
Ertan anladın mı?
Aşağı taktınız mı? Şu.
<laughs> Tamam.
Yere saplayayım mı?
Bak bir adım döndük ya. Bir adım atıp vurun.
Tamam.
Tamam.
Daha güzel olur diye diyorum. Hazır mısınız abi?
Çekiyor mu şu an?
Bir kameraya seksi bakış atalım.
Tamam.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok yoruldum.
Hadi. 3, 2, 1.
Evet abi.
Vay be, tek de yaptık.
Ben tek de yaptık abi.
Gerçekten.
Ya ben beklemiyordum.
Aa.
Büyük ihtimal 62. denemede falan.